Türkhaven oynuyorum. Ay, Roblox Part 3.
Tamam.
Hayat.
Yok be, hiç param kalmadı. Bir tane bankası oynuyor. Bankayı nasıl soyuyorduk?
Göremiyorum ki araba. Mustafa, sen okula geldin mi?
Oğlum gelirim gelmesine de ben ilk önce bir para çekeceğim ben.
Oğlum, senin yaşın kaç olmuş? Niye para çekiyorsun?
O Türk Havan'daki bankada çekti para, kasayı patlatamıyor mu?
Patlatamıyorsun. Gel, bugün beden var.
Patlatamıyoruz. Neden var? Ben de siz oynayacağım bundan sonra.
Gel, seni bekliyorum bir sürprizle.
Aman geç kaldım, inşallah dayak yemem.
Kanka gel.
Geliyorum geliyorum.
Nerede? Ha, şu BMW sen misin?
Evet. Oğlum İbrahim Meten benden girdi.
Nasıl?
Benden girdi İbrahim Meten.
Gerçek mi?
Gerçek.
Neyse hadi. Geç yerine. Ya gel gel, bu sınıftayız.
Hocam geldim.
Gelsene.
Gel gel.
Ya bak, 3 saniye içine gelmezsen disipline gidersin.
Dur hocam ya.
2 2,5.
Dur.
Ay, 2 çeyrek.
Dur lan.
2,5.
Geldim.
3. Tamam, geç yerine. Bugün
Hocam. Ya bunları yememe izin verirsiniz ya da sizi bununla döverim.
Tamam, yiyebilirsin ama dökme. Neyse. Bugünkü konumuz
O döktü. Hayır, cips oldu.
Ya tamam, sorun değil, temizletirim ben. Neyse arkadaşlar,
Kafamı değişik.
toplama işlemini öğreneceğiz. Şimdi gel bakalım Galdar.
Hocam ben ilkokul değilim ya.
Tamam dur. Hayır, bunu tekrarlıyorum. Neyse, ne konusunu işleyelim. Galdar 25'e sorduk.
Hocam ben
Ya oğlum kaldır şunu ya. Oğlum bu nasıl?
Hocam.
Neyse, bugünkü dersimiz bu kadardı. Şimdi de bedene çıkıyoruz.
Hocam beden çok kötü ya.
Oğlum sen de bir şey beğen artık.
Bu arada şut. Ve gol. O top hareket ediyor.
Ne oluyor lan?
Hocam nasıl gidiyor?
Oğlum top gitmiyor lan. La dur bir. Gitmiyor harbi. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Seni evine bırakayım mı Galdar 25?
Hocam bak ayıp ediyorum.
Ne oldu?
Ya
Otobüs geldi.
Ben o bir de ev satın alıyorum.
Ne?
O bir de ev satın alacağım.
O mobil değil ne la?
Oğlum birinci dairede ben ev satın alacağım.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda Berkcan kafede olacak. Bay bay. Ne?